Tekrardan hoş geldiniz. Ee, ev sahibimize teşekkür ediyorum. Ev sahibimiz nerede? <laughs> ee, evet, e, ben aslında e, biraz sistemin aksayan yönlerini rakamlarla göstermek istiyorum size. Ya da bu iş sadece rakamdan ibaret olmadığını göstermek istiyorum. Ee, tescili almak aslında e, belki de şu anda zarar veriyoruz ülkeye bu kadar tescil alarak. Ee, şimdi iki tane özelliğini söyleyeyim coğrafi işaretlerin. Birincisi e, bir fikri mülkiyet hakkıdır ama kolektif bir fikri mülkiyet hakkıdır. Bu coğrafi işareti kimler üretiyorsa onların fikri mülkiyet hakkını toplu olarak korur. Bir patent değildir, bir marka değildir. Bambaşka bir şeydir. Tarımın içindendir. Üreticiyi korur. Kimler şu kurallarına uygun üretiyorsa bunu toplu korur, yasalarla. Çok önemli bir şey. İkinci özelliği e, teorik olarak da ve Avrupa Birliği'nde uygulamada da kırsal kalkınmanın yegane aracıdır. Şimdi bu iki özelliği aklımızda tuttuğumuzda tabii ki e, coğrafi işaret tescili almanın önemli olduğunu düşünüyoruz falan. Coğrafi işaretin çıkışı yüzyıllar öncesinden Fransa'dan ve tarım kökenli. Bakın gördüğünüz tablo, e, bu tabloları hocam hazırladı. E, teşekkür ediyorum kendisine. E, ben sadece kırmızı okları ya da kırmızı bir takım işaretleri koydum dikkatinizi çeksin diye. Baktığınızda ürün gruplarına halı ve kilimleri görüyorsunuz. Ee, taze işlenmiş meyve sebze tahıllar iki yüz otuz altı tane. Siz rakamları okursunuz, ben size şeyleri söyleyeyim. Halı ve kilimlere vermişiz coğrafi işaret. Canlı hayvanlara vermişiz. Dokuma ve el sanatlarına vermişiz. Doğal taşlara vermişiz. Mermerlere vermişiz. Bunların hangisi tarımla ilgili bilmiyorum. Yani bunu veren kurumun da kafası karışık. yirmi yedi yıldır. Bayağı bir karışmış. Ayrıca bazı ürünleri diyelim, malları, emtiaları ne derseniz, yer bulamayınca diğerleri diye bir sınıfa atmışlar. Bunlar sisteme zarar veren uygulamalar. Toplamda bin yüz otuz beş tane tescilimiz var coğrafi işaretlerde. Ee,
on Haziran iki bin.
Bir sonraki e, sayfa tarımsal olanların dağılımını veriyor size. Orada da bazı yerlere kırmızı ok koydum. E, şekerleme, fırın, pastacılık ürünleri ve yerel yemekler. Bana sorarsanız tarımsal ham ve bir ölçüde işlenmiş ürünler coğrafi işarettir bence. Daha doğrusu tescil almalıdır. Diğerleri geleneksel ürün olarak tescil alırlar zaten öyle ama yani bu konular birlikte ele alınmaması gerekir. Türkiye'nin e, her ilinden, her ilçesinden bir e, yemek, bir tatlı, artık ne bulursanız yiyecek, e, geleneksel olarak adledilebilir.
Teşekkür ederim.
E, ama kırsal kalkınma dediğimiz zaman, işin içine tarımı soktuğumuz zaman üreticinin girmesi gerekiyor. O yüzden de burada da bir tarım altında da bir kafa karışıklığı var diye düşünüyorum. E, ve baktığınızda yerel yemeklerle şekerleme vesaire topladığınızda yüzde altmışı geçiyor. Tescil sayısının yüzde altmışını geçiyor. Bir sayfa daha gidelim. Kimin alması lazım tescili? Ee, başkanlar kızmasın. <laughs> Şimdi bakın, rakamları gene görebilirsiniz. Türkiye'de toplam tescillerin yüzde kırkını, yuvarladım rakamı, oda ve borsalar almış. Oda ve borsaların, yani bunun içinde sanayi odası, ticaret ve sanayi odası da var, borsalar da var. Bunların tek işi bu ürünlerin üretimiyle ilgilenmek midir? Satışı mıdır? Borsasını mı idare etmektir? Değil. Bunlar meslek örgütleri, illerde farklı görevleri var ve önemli rolleri var. Coğrafi işaret ancak bir yan alan olabilir. Peki ya kaymakamlık, ya valilik, özel idare tescil almışlar.
Özel idare.
Eğer hakkıyla sistem uygulansa, bu ürünler korunsa tamam, bir şey demeyeceğim. Ama böyle e, kurumlar, böyle birimler değil. Zaten konuya yabancılar. Ürünü koruyoruz diye tescil alıyorlar. Ürünün nasıl korunacağını bilmiyorlar bile. Bilmedikleri için sistemi zorlayamıyorlar. Atıl. Baktığınızda kim alması lazım? Kırmızıyla işaret ettim. Üretici kooperatiflerin alması lazım ve birliklerin alması lazım.
Ne kadar almışlar?
Yüzde sadece dört buçuk. Bu kooperatif konusundaki Türkiye'nin başarısızlık örnekleri kafadan silinmeli. Kafadan silinmeli artık. Ya da ideolojik sebeplerle kooperatiflere karşı duruş artık zihinlerden çıkmalı. Yazık oluyor. Çok başarılı kooperatiflerimiz de var. Kötüden örnek olmaz. Emsal her zaman iyiden çıkar. Ona göre davranmak gerekir. Size Dolayısıyla coğrafi işaret tescil verilen ürünler, mallarda bir kafa karışıklığı var. Bunların e, alması gereken kurum konusunda ciddi yanlışlıklar var. Bakın e, bu grafik bence çok önemli bir grafik. iki bin on beş yılından öncesi ve sonrasına bakın. Oraya da düşünmeniz için dört tane soru koydum. iki bin on beş iki bin on altı, hocam yanlışımı düzeltir. Ee, yanılmıyorsam Cumhurbaşkanı'nın önce e, TOBB Başkanı'nın, daha sonra Cumhurbaşkanı'nın coğrafi işaretlerle ilgili bir takım şeyleri telaffuz etmesinden sonra, herkes bunu almalı kampanyasını başlatmasından sonraki e, şeye bakın, furyaya bakın. Burada lacivertler başvuru sayılarını gösteriyor. E, tesciller de kırmızılarla gösteriyor. Yani daha önce yıl ortalamasına baksak, iki bin on beş öncesinde yıl ortalamasına baksak otuzu falan geçmez ortalamada. Bir de e, iki bin on beş on altıdan sonrasına bakın. İnanılmaz. Herkes başvurmuş. Zaten kapı açık, başvuran oluyor. Red çok az oluyor. Şimdi bu hakikaten şey, yani alalım da tescili Cumhurbaşkanımız söyledi, TOBB Başkanımız söyledi. Biz bunu alalım da bulunsun. E ne işe yarıyor? Benim sorduğum birinci soru şu. Onun cevabını verdim. iki bin on altı yılında ne değişti de bu başvurular patladı? Kurumsal yapıda bir değişiklik var mı? Var. Yasası çıktı falan filan. Uygulanıyor mu? Hayır. Yürürlüğe girmeyen bir sürü şey var. Peki ee, coğrafi işaretler onlardan beklenen rolleri yerine getirmeye mi başladılar? Ciddi bir katkı mı yarattılar? Yok, hiçbir şey yok. Coğrafi işaret, istatistiği bile bulamazsınız. Bulamazsınız. Dolayısıyla ne kurumsal yapı değişti, ne ekonomik faydası ortaya çıktı ama başvurular patladı. Üretici ve tüketici farkındalığı mı arttı? Kurumsal anlamda bir farkındalık mı arttı? Yok. Artsaydı zaten bu sonuçlara yansırdı. Herhangi bir şey yok. Peki farkındalık bazen Metro Gross Market'in e, televizyondaki e, küçük reklamlarıyla e, birkaç defa başka şekilde de e, bakanlığın da şeylerini gördüm. Duyurularını, reklamlarını. Yani bir farkındalık yaratmak amacıyla bu televizyonda, billboardlarda, şurada burada yapılan e, gösterimler farkındalığı arttırdı da o farkındalık bir bilinç getirdi mi? Yok, o da yok. Dolayısıyla tam da iki dakikam kalmışken bu aksayan yönü de söyledim. Şimdi bu da benim son slaytım olacak. Avrupa Birliği'nde ve Türkiye'de e, tescil sayıları şöyle.
Toplama bakarsanız Avrupa Birliği'nde bin altı yüz civarında şarap, e, yanılmıyorsam bin dört yüz civarında coğrafi işaret, toplamda üç bini geçen bir şeyi var, tescil sayısı var. Ama yirmi yedi ülkenin, yirmi yedi ülkenin ve on yıllarca bir geçmiş var. Şimdi iki bin on yedi yılından iki bin yirmi, yirmi ikiyi saymayın, beş ay diyelim. Bakın onlarda otuz dokuz tescil verilmiş yirmi yedi ülke. Bizde yüz on bir tescil verilmiş.
Tek ülke.
yirmi beşe seksen yedi, yirmi dörde yetmiş. Yani ve bu tescillerin büyük çoğunluğu İtalya, Fransa, Portekiz, İspanya, Yunanistan, Akdeniz kuşağı, Akdeniz iklim kuşağı. Ben de iddia ediyorum ülkemizin potansiyelinin daha zengin olduğunu. Ben de iddia ediyorum. Ama onlar da bizimle aynı iklim kuşağında. Nedir yani? Orada niye tescil verilmiyor? Bunlar ciddi meseleler. Yani her geçene vereceksek falan. Dolayısıyla e, böyle sayıları arttırarak hani gol atma mantığıyla olmaz bu iş. Bunu göstermeye çalışıyorum. En sonda tescil almak isteyen, alan, aklından geçiren herkese iki tane soruyu soruyorum. Önce bunlar cevaplanmalı. Neden tescil almak istiyorsunuz? Bunun sebebini biliyor musunuz? Ve o neden, kafanızdaki neden nasıl gerçekleşecek? Hiç bu araştırmayı yaptınız mı? Ne olması lazım? Mesele bunlar. Çok teşekkür ediyorum.